Şehrimizde yaklaşık on yedi aydır biliyorsunuz imar yok. Eski imar e, ve plan notları iptal edilmişti mahkemece. Yenisinin yapılması ile ilgili süreçte on yedi aydır devam ediyor. Biz de dernek olarak bu süreçte e, beklemek zorunda kaldık, bekledik. Ama bu süreç tabii e, ciddi manada olumsuz e, yansımalar da yaptı, yapmaya da devam ediyor. Bir komisyon kurduk. Plan notlarının e, şeklini, içeriğini öğrendikten sonra dernek olarak kendi bünyemizde toplantımızı yaptık ve bir komisyon kurduk. O komisyonla beraber e, yaklaşık bir, e, bir buçuk iki aydır çalışıyoruz. Üçüncü defa revize edilmek kaydıyla bu plan notlarını ve planla ilgili düşüncelerimizi, taleplerimizi e, iki belediyemize de ilettik. Gerek yazılı, gerek e, kişiye özel olmak kaydıyla başkanlarımıza ilettik. Onların teknik elemanlarıyla görüşmelerimizi yaptık. Geldiğimiz noktada e, tabii o itirazlarımızda Büyükşehir Belediyesi'nin e, emsalle ilgili e, bir buçuk yapması sevindirici gelişmelerden bir tanesi. Fakat büyükşehir olan ilimize yeterli olmadığını ifade ettik. Baktığınızda biz büyükşehiriz. Artık e, Ordu'yu unutmamız gerekiyor. Burası Ordu Büyükşehir Belediyesi. E, diğer illerle rekabeti için ya da ekonomisinin gelişebilmesi için, bizlerin ucuz konutlar üretebilmesi için emsal dediğimiz şey yapılaşmayı belirleyen katsayıdır arkadaşlar. Onu size ifade edeyim. E, siz onu ne kadar kısarsanız arsa payının çok olacağı ve e, yeşil alanların daha çok öldürüleceği, yani bu sonuçta Ordu'nun bir konut ihtiyacı var. Gerçekten ilimiz ciddi manada da dış e, cazibesiyle, yani e, göç alan da bir yer baktığımızda, yatırım yapmak için uygun bir il bakıldığında ve yedi yüz elli bin nüfuslu ilimizin yedi yüz elli bin sadece İstanbul'da gurbetçisi var. Bu Covid süreciyle birlikte e, ciddi manada dönüşler e, var ilimize. O eve hapsolma dönemlerinde insanlar tekrar bir daha gözden geçirip memlekette e, olmayı tercih etmeye başladılar. Bu süreç boyunca maliyetler üç katına, dört katına, beş katına giden maliyetler var. Bizler e, iki bin yirmi birin başında baktığımızda e, ne yaptık? Anlaşmalar yaptık. İmarın bu kadar çok uzun süreceğini, kapanacağını kimse kestiremedi. beş altı ay içerisinde çözülebilir, çözülecek mantığıyla bakıldı. O dönemde yaptığımız kat karşılığı inşaat sözleşmeleri var. Sattığımız daireler var. Hep geçmiş plan notlarına, geçmiş haklara göre bunlar bakıldığında. Şimdi geldiğimiz noktada bir buçuk emsal var diye konuşuluyor ama geçmişte olan teknik terim belki bunlar iki seksen dediğimiz emsale dahil edilmeyen alanlar, işte, e, gerek bodrum katta olsun gerek çatı piyesleri dediğimiz dublekslerde emsale dahil edilmeyen, işte artırmalı bina, çıkmalı bina dediğimiz üç dört katlı binaların o artırmalarının emsale dahil edilmesi, iptal edilmesi ve geçmişte yaptığımız otoparka çözüm olarak üç dört katlı binalarda kapalı otopark yapılması olayının bu plan notlarıyla geri alındığını görüyoruz. Şimdi bunların yansıması, bir de bir yanlış algıla, algı var, onu size anlatmak isterim. Bu sadece müteahhitleri etkilemiyor aslında. Müteahhit bir arsa alır ya da bir arsaya kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapar. Maliyetleri oluşur. Oluşan maliyetler üzerinden karını koyar, satar. Buradaki hak kaybı baktığınız zaman arsa sahibinin olacak. Gayrimenkul ya da konut alacak olan e, vatandaşı olacak. E, belediyelerin olacak. Aynı arsada, aynı metrekarede baktığınız zaman e, işte yüz konut üreterek yüz konutun ruhsat parasını ve diğer harçlarını alacağına e, bu sefer e, yetmiş seksen daireninkini alaraktan harç kaybına uğrayacak. Ayrıca hep konuşuyoruz, yeşillikten bahsediyoruz. Bu şehirde bazı yeşil alanlarla ilgili e, tek yürek olmuş, konuşan e, kesimler var, yapılar var. Ama şuna itiraz etmiyoruz. Yani elimizdeki birkaç yatırım arazisiyle ilgili e, alanın, yeşil alanın e, yok edilmesine karşı çıkıyoruz. Güzel. Ama bu mantıkla giderse e, şehrin e, fındık bahçelerini hep keseceğiz. Tarım arazilerini hep keseceğiz. Biz on dönüm arazide eskiden baktığımız zaman yüz yetmiş yüz seksen daire üretirken bugün yüz daire üreteceğiz. Bunların yansımaları müteahhitlere değil, arsa sahiplerine, şehire, kısaca özetle şehrin ekonomisine olacaktır. Ve şunu ifade edeyim. Bu şehrin bir konut ihtiyacı var. O konut ihtiyacını bir yapının çözmesi gerekiyor. Bugün geçmişte alışveriş yaptığımız mahalle bakkallarının yerini kim aldı? Zincir marketler aldı baktığınızda. Şimdi onlar isteseler de geçmişe dönemiyor. Şimdi bizim meslek açısından sadece burası önemli. Biz öyle bakıyoruz. Bu plan notlarıyla bizim mesleğimizin sürdürülebilir olması imkansız. Çünkü bizim bu plan notlarından sonra üreteceğimiz daireleri iki milyona yakın rakamlarla satmamız gerekiyor. Bu şehrin ekonomisi sizce bunu kaldırabilir mi? Ya bu sefer ne olur? Benim müteahhit arkadaşımın yerli müteahhitlerin yapamadığını özel kanunlar olan, özel imarlar olan TOKİ gelir, başka yapılar gelir, G Y O'lar gelir. Baktığınız zaman örnekleri var etrafta görüyorsunuz. E, aynı arsaya daha fazla konut üreterek, maliyetleri düşük tutarak ne yapar? Bizim yapmamız gereken işi yapar. Şehre de hiçbir ekonomiye katkısı olmadan ne çizere, ne yazara, ne projeciye faydası olmaksızın şehirdeki o parayı toplar ve götürür ilden. Onun için biz burada belediyelerimizden şunu talep ettik. Biz müteahhitler olarak beton taraftarı bizler de değiliz. Bizlerin de estetik kaygısı var. Sonuçta şehrin marka değeri ne kadar artarsa bizim yaptığımız işin de önemi artacak.
E, bizim sattığımız ürünlere talep artacak. Daha değerli satacağız. Bunda, bunda sıkıntı yok. Ama maliyet odaklı da olmak gerekiyor bunları yaparken. Biz bunları talep ediyoruz. Ve bu şehirdeki en önemli ekonomik yapılardan bir tanesiyiz biz baktığınız zaman. Bugün ülke ekonomisinin yüzde yirmi beşine, bütçe kalemlerinin yüzde yirmi beşine, e, toplam işsizlikle ilgili, e, istihdam yarattığımız sektör, e, oran olarak baktığımızda yüzde otuzun üzerinde. Yani üç yüzün üzerinde bir sektörü domine eden bir yapıdan bahsediyoruz. Yanında bugün fabrikalar var, bakıyorsunuz kocaman fabrikalardan daha fazla. E, tabii burada fabrikalar var derken onları, e, germek ya da eleştirmek adına değil. Yapının ne kadar güçlü olduğunu anlatmak için bunları ifade etmek istiyorum. E, iki yüz kişi, iki yüz elli kişi çalıştıran firmalarımız var. Bu süreçte ne oldu? Bu sürecin uzamasıyla nitelikli iş gücü kaybı yaşadık. Para iş yapmaz arkadaşlar. İşi yapan elemandır, emektir. Bu nitelikli elemanla yapılan iştir. Bugün birçok arkadaşımız elindeki kadroyu bozmamak için iş olmadığı halde maaş vermek zorunda kalıyor. Veremediğimizde ne oluyor? O nite-, nitelikli iş gücü şehir değiştirmek zorunda kalıyor ya da değiştiremeyen şehrinde işsiz kalıyor. Ciddi manada, e, bu gelişmeler var. Ayrıca bu sürecin uzamasıyla birlikte bakın, e, iki bin yirmi bir yılında demirin fiyatına bakıyoruz. Birkaç maliyetten de bahsedeyim size. Demir üç buçuk lira, on sekiz liraya çıktı on altılarda. En çok kullandığımız işte bir M D F, şehrimizde de fabrikası var. Almakta zorlanıyoruz. Sıraya yazılarak aldığımız bir ürün. E, iki yüz iki yüz elli liralık ürün bugün bin iki yüz elli lira. Ve adetle alıyoruz. Tır bazı aldığımız malları artık, e, atölyelerimiz, mobilya, e, üretim alanlarımız boş kalmaması için bunları biz adetle alıyoruz. E, keza beton. Türkiye'nin en pahalı betonunu kullanan bir iliz biz. E, geçen de bir açıklama vardı. Sizler de takip etmişsinizdir. En pahalı ama en fakir il, e, sıralamasında çok ciddi, e, bir, e, itibar kaybı var baktığınızda. Şimdi dış yatırımcı buraya niye güzel gözle baksın ki? Yatırım yapabilmesi için, e, bunların düzelmesi lazım. Bunlar da neyle olur? Büyük şehire yakışır gelişmelerle, desteklerle olur. Bizim başkanlarımızdan istirhamımız, lütfen plan notlarını iyi okuyup, taleplerimizi iyi değerlendirip ve şunu talep ediyoruz. Biz hepsinin doğrusunu biliyoruz, her şey burada yazan doğrudur demiyoruz. Bir araya gelelim. Niye istemiyorlar? Niçin? Ne kaybediliyor? Bunlar verilirse ne olur? Bunları tartışalım, doğruyu bulalım. Bu şehrin geleceği için istiyoruz biz.
Biz nitelikli konutlar da üretmek istiyoruz. Artık hani o eskiden dört duvar olsun benim olsun dönemi bitti. İnsanların evde yaşarken geride bıraktığı çocukları olsun, yaşları olsun, yaşanabilir sosyal alanlarda, işte büyük balkonlarda bizim talebimiz büyük balkon talep ediyoruz. Yakınımızda örnekleri var arkadaşlar. Çok uzak gitmeye gerek yok. İşte Giresun'a gidin, en yakın ilçeye gidin. Yakında işte Fatsa'ya gidin. E, yüksek katlı binalar baktığınız zaman e, on iki metre, on üç metre balkonlar. E şimdi biz niye bunları yaşamayalım? dört beş metrekare balkonlarda yaşamak sizin hoşunuza gidiyor mu? Hepinizin evi var. Oraya bir masa attığımızda yani insanlar evini en güzel köşesi olarak işte terastır, verandadır, balkondur. Buraları kullanıyorlar baktığında. Evin içinde sadece yatırıyor, yatıyor yani. Biz müteahhitler olarak bunları da talep ediyoruz arkadaşlar. Sadece işin, e, bakıldığı gibi betonlaşması, çok konut üretilmesinden ziyade ekonomik, sürdürülebilir bir sektör, e, için uğraşan, e, arkadaşlarız, müteahhitleriz. Onu anlatmak istiyoruz. Zaten iptal edilen, e, plan notları ya da imar bakıldığında, e, usulden, e, esastan değildi, değil mi? Yani usulle alakalı sıkıntılar vardı. O aslında o sorduğunuz paragrafla ilgili şöyle ifade edeyim. Bir dönem Ordu Belediyesi iken görevde olan, hatta görevde olan, şimdi, e, yetkili odalarda temsilci olan, e, meslektaşlarımız ya da mimarların diyeyim, o dönem kabul ettiğini, yani kendi bir buçuğu veriyor, iki sekseni veriyor. O plan notlarının altında imzası var ama bugün yok.
Kendi imzaları varken bugün itiraz ediyorlar.
Yani iki belediye bugün olmasını anlamıyoruz biz. Sebep nedir? İki belediye arasında sorun yaratmak ya da süreci uzatmak adına sürekli bir boşluk arama var bakıldığında. Ha bu süreçte şunu da ifade edelim. Süreç buraya kadar gelmiştir, etmiştir vesaire ama Büyükşehir'le olan görüşmelerimizde bir çözüme yönelik, e, ciddi görüşmeler içerisindeyiz ve
Ya tıkanma sebebi bunlar mı diye düşünüyorsunuz?
tabii ki bunlar başka bir şey yoksa geçmiş plan notlarını, e, nedir? İtiraz edilen maddeleri ortadan kaldırırsın, şehre yakışır birkaç bir şey daha koyarsın, uzatmadan gider bakıldığı zaman. Şimdi burada ciddi manada ada bazlı uygulamalar var. İnsanların kötü gördüğü ve şöyle anlatılıyor. E, aman senin arsan var daha inşaat yapamayacaksın. Öyle değil. Şimdi şöyle düşünün. Hep yeşil alandan, otoparktan bahsediyoruz değil mi? Ama biz işte üç dört dönüm arazi içerisinde üç yüz metre arsan varsa direkt yapılaşmaya başlarsan adanın geri kalanında nasıl yapılaşacağız? O, e, beş yüz metre beş yüz metre arsalarla, e, üç bin metreye altı tane bina koyarsak otoparkı nereye koyacağız? Yeşil alanı nereye koyacağız? Ama tek bina koyarsak oradaki amaç bir araya gelip birlikte inşaat yapmanın önünü açmak aslında. Şimdi ben buradan arsa sahiplerine de seslenmek istiyorum. Burada bir kaybınız yok.
Birlikte hareket ettiğinizde üç katlı dört katlı bir binadaki dairenin değeri, örnek veriyorum güncel rakamlardan yedi sekiz yüz bin liraysa sitevari yapılan, sosyal donatıları olan, e, marka değeri yüksek olan bir yerde bu bir buçuk milyonlara bulan bir rakam oluyor. Sizin kaybınız yok burada. Ve o süreci tıkamıyorlar. E, uygun olan iki bin metrekareyi, bin metrekareyi doldurabilen alanlarda bunu isteyecekler. Zaten senin arsan biriyle birleşemiyorsa, yapılaşma olmuşsa e, burada bir hak kaybı yok. O yapılaşma, eski yapılaşma zaten devam edecek yani. Burada bu sıkıntı da yok. Bizim tek sorun olarak gördüğümüz şey şudur. Geçmişte var olana şimdi niye karşı çıkıyoruz? Niye kaldırmaya çalışıyoruz? Eşitlik, adalet, haktan bahsediyoruz. Şehirde bir yapılaşma var. Şimdi yanda bir bina var, yapmış. E, imar yasağı olmadan önce bu yapılmış. E, yandaki arsanın sahibi yapamıyor. Bir kat eksik yapacak. Sizce bu eşit ya da silüetten bahsediyoruz. Düzgün mü? Yani görünüş uygun mu? Bir de burada dayatılan bir şey var özellikle. E, imar kanununda olmamasına, otopark yönetmeliğinde olmamasına rağmen otoparkları yerin altına alacaksın diye bir madde var. Eğer ki biz bu otoparkı arsamızda çözebiliyorsak, her daireye bir otopark bırakabiliyorsak bunu altı almanın amacı nedir? E, oradan da en azından yüz elli iki yüz bin T L. Çünkü Ordu'nun yapısını biliyorsunuz.
Daire başı maliyet biniyor.
yedi tane dere üzerinde kurulu. E, Cumhuriyet'te buralarda biz temel kazdığımızda, Bodrum'a indiğimizde suyu kesemiyoruz. Böyle bir yapı var. Ha denize e, dolgu havalimanı yaptık. İsteyince yapılır tabii, yalıtım sağlanabilir ama bunun yansıması biraz önce söylediğim gibi daire başı yüz yüz elli bin lira daha maliyetli. Bunu kime koyacağız? E, bunu da alıcıya koyacağız, yansıtacağız. Taraf olmak ya da şu suçlu değil. Süreci özetliyoruz. bir bölü binlik, bak beş binlikle ilgili gecikme varsa büyükşehir'e onu soracaksın, doğru mu? beş binliği hazırlayan büyükşehirdir. Süreci geciktirmişse onu or- oraya sorulabilir ilgilileri tarafından. Binlik kime ait?
Süreç zaten gecikti abi.
Binlik, ha, binlik kime ait?
Bu kesin.
Binlik Altınordu'ya ait. Altınordu Belediye'miz şahıs üzerinden gitmiyoruz. Altınordu Belediye'mize ait, yönetenlere ait. Bu süreçte biz şunu söylüyoruz. Bu yapılan plan notlarının yapılmasında bizim fikirlerimizin sorulmadığını söylüyoruz, ifade ediyoruz. Ve plan notları sorulmadıktan sonra oluşan plan notlarında geçmişte var olan hakların hepsini aldığını, sektörün ve e, piyasanın, ekonominin başına iş açacağını bunu anlatıyoruz. Olay bu. Ve ne sağlayacak bu süreç onu söylüyoruz. Burada özetlerde var. Özellikle bunları vurgulayabilirsiniz. Bakın, şehrimizin tarım arazilerinin ve yeşil alanların gereksiz yere yok edileceğini söylüyoruz biz.
Ne kadar çok şimdi şöyle şehrimizin Altınordu'nun nüfusu iki yüz yirmi yedi bin, sizler de takip ediyorsunuzdur. Ama on yıllık süre içerisinde şehir merkezinin Altınordu'nun dört yüz binli rakamlar olacağı konuşuluyor. Ki biz bunu görüyoruz. Bugün Sivaslı'ya daire satıyoruz. E, işte burasını yazlık olarak görecek insanlar. Yolu bittiğinde, yapılaşma bittiğinde biraz buranın doğal güzelliklerine sahip çıkabilirsek bizim ilimiz biraz parası olanın yatırım yapabileceği, bozulmamış, sanayiyle bozulmamış, doğa tahribatı çok ciddi manada oluşmamış gördüğümüz bir yer. Buna sahip çıkmanın peşindeyiz bizler de. Şimdi ne olacak? Sen o yüz elli binlik daha insanın yaşayacağı bir alanda bakın fındık bahçelerini kestik. Ciddi manada ülke ekonomisine bugün Türkiye'deki bütün tarım ürünlerinin toplamından daha fazlasını sağlayan bir fındığımız var dış satımda. E bunları niye keselim ki biz? E, yapılaşmayı sağlarken e, belki işte bu tür verimli arazilerin olmadığı yerleri de plan alırken kullanabiliriz. Ve niçin başka şehirlerde on sekiz yirmi katlı binalar var? Burada bir de şöyle bir yanlış anlama var. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın söylemini bence yanlış anladı onlar. İstanbul'daki e, o kırk katlı binalara beş katı, altı katı, yedi katı emsallere laf etti bence o. Şimdi bizim gibi toprak problemi yaşayan yerlerde bu şehri daha... Bir de şöyle bir boyutu var arkadaşlar. Altyapı maliyetleri çok ciddi. Bugün mevcut şehrin e, altyapı, üst yapı e, yatırımları bitti mi sizce? Yollarımızın tam bitmesi bitmedi. İşte rogarlardır, e, atıkların vesaire e, atıldığı kanallardır, tahliyeleri tam yapılmış değil. E, bu çok da ciddi maliyet var. Bu şehri, bu şehri ne kadar çok yayarsak e, devletin kasasından da çıkacak e, mali yatırımlar artacak. Onun için bunu e, planlarken çok bütüncül planlamak lazım. Büyükşehir'le konuştuğumuzda biz bu toplantılara ciddi manada olumlu yaklaştılar. Çözüm için hak kaybının olmayacağını, bu şehir için ne gerekiyorsa yapılacağını ama kanunlara, yönetmeliklere ters olmamak kaydıyla gerekenin yapılacağı söylendi. Biz de şunu söyledik onlara. Ters olan hiçbir şey yok. Geçmiş hak kayıpları şöyle korunur. Bizim şehrimizde imar revizyonu yok. İmar yönetmeliğinin altmış dokuzda ikinci maddesi der ki, imar komple iptal edilmiş ve yeniden yapılabiliyorsa eski hakları koruyabilirsiniz diye de o bölgenin mevcut geçmişte yapılaşması, geçmişteki durumu göz önünde bulundurularak yapılabilir diye de söylüyor. Bunları da ilettik. Yani dersimize çalıştık. Otopark yönetmeliği mesela az önce geçti. Kesinlikle yönetmelikte kanunun Türkiye genelinde sadece Ordu yok.
Belediyecilik anlamında. Bir sürü belediye var baktığında ki biz dernek olarak bugün yüz yirmi bin tane üyesi olan e, İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'nun yönetiminde de varız. Fatih Bey orada yönetimde, bir önce ben vardım. Üyesiyiz aynı zamanda. Biz bunları soruyoruz sürekli. E, Ordu'da artık bürokrasinin, siyasetin, bunun e, muhalefeti iktidarı yok arkadaşlar. Şehir bizim. Yönetenler bu dönem var, bir dahaki dönem yok. Ordu var, sizler bizler varız. Bilinçli olacağız, isteyeceğiz, sahip çıkması lazım. Bugün bu sadece bizim ajandamızda olmamalı bu problemler. Şehrin önde gelen bütün e, derneklerinin, sivil toplum kuruluşlarının, bürokratlarının, valisinin, büyükşehir belediyesinin, küçükşehir belediyesinin, kaymakamının bu şehirde ekonomi dönmediğinde yatırım yapamaz. Onun için bu konuya sizlerden istirhamımız lütfen e, gündemde tutun, ilgili yerlere ulaşmasını sağlayın. Biz elimizden geldiğini dernek olarak sonuçta üstlendiğimizde bir misyon var. Biz e, müteahhitler adına bir yönetimiz baktığınız zaman bir komisyonuz. Biz görevimizi yaptık. Gerisi seçimle gelen iradenin elinde. Hep söylediğimiz bir şey var. Bir şeyler hazırlanırken çok ciddi tarafları bir araya getirip bugün iptal edilmesi, geçmiş plan notları zamanında yine bizim şehrimizde bir revizyon olmuştu değil mi? Yıl kaçtı? iki bin on altı.
Enver Bey zamanında.
Ee, bir önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız döneminde bu revizyon yapılmıştı. Aslında o plan esastan reddedilmedi. Yani plan e, kurum görüşleri, ama bizim orada bir bahsettiğimiz bir şey var ya, sonuçta belediyeler siyasi yapılardır.
Kurum görüşleri alınmayan birkaç tane yerden dolayı reddedildi.
Karşı tarafı vardır. Buna karşı çıkan taraflar ne yapar? Süreci tıkamak için bir şekilde, düşünsenize, bir plan notu esastan iptal olmuyor. Usulden, yani bir kurumdan görüş almadın diye mahkememiz iptal etmiş. Hak kaybı yok aslında baktığın zaman. Ha nedir? Bu plan notlarında da eğer bir iptal oluşursa, oluşacaksa hak kayıplarından olacaktır. Bir araya gelip sizin sorduğunuz soruya cevaben işte bir taraf biziz, bir taraf Mimarlar Odası, bir taraf o arsa, arsa sahipleri, şehrin e, imarla ilgili önde gelenleri. Bunlar bir araya gelerek çevreciler. Sonuçta kimseyi bir kenara atamazsınız. Ee, öyle de bir yapı var baktığınız zaman. Onların da derdi Ordu'nun güzel olması. Şimdi Büyükşehir Belediyesi en son yaptığı çalışma güzel oldu. E, niye güzel oldu? Bir defa yapılaşmış alanlardaki imarı eşitledi. Kimse şunu diyemeyecek artık. Ya e, benim binam on katlı, bununki sekiz katlı yok. Aynı imar hakkına sahip yapılmış oldu. Bu güzel bir çalışma. Biz zaten bunu istiyoruz. Biz belediyeye gidip e, uğraşmayalım. Hatta arsa sahibi olarak siz bize geliyorsunuz. Ben diyorum ki senin yerine yüzde otuz veririm. otuz daire veririm senin yerine. X bir müteahhit diyor ki ben sana otuz beş daire veririm. Fazla daire çıkarmanın yolu kapalı olmalı. Herkese eşit olmalı. Bizim talebimiz de bu. Biz belediyeye gittiğimizde yerle ilgili imar hakkı neyse herkese eşit olmalı. Biz de ona ondan faydalanalım.
Aynı bölge için ama aynı alan için.
Aynı bölge için. Tabii tabii aynı bölge için. Diyelim ki plan notları ile ilgili süreç onaylandı.
Sezonu kaçırıyoruz şu anda. iki iki buçuk ay daha konuşuluyor. Bu sefer e, ruhsat çıkması, projelerin bitmesi yıl sonu. Bir yaz sezonunu bitirmiş olacağız. Ve şöyle düşünün, üç yüzün üzerinde sektörden bahsediyoruz. Bugün benim yıl sonunda başlayacağım bir inşaata mobilyacı iki yıl sonra iş yapacak. İki yıldır iş yok. Rekabet mevcut inşaatların mobilya, sucu, elektrikçi, tesisatçı, kalebodurcu, sıvacı, alçıcı, çatıcı, asansörcü, yani nasıl sayayım da bunlar iş bekliyor. Bu şehirde başka iş yok. Bugün fındıktan sonra bakıldığında ki fındığın ekonomiye etkisi e, yıl on iki ay olan bir katkı değil. Bir iki ayda parlıyor gidiyor, borçları veriliyor. on iki ay boyunca istihdam yaratan bir sektörden bahsediyoruz. Bizim talebimiz bu. Ne olursa olsun bir an önce başlayalım, ruhsatlarımızı alalım. Şunlar da var bakın. Bunun müsebbibi yönetenler olacaktır. Türkiye genelinde e, bizim işimiz şöyle yapılır. Kimse binayı bitirip satmaz. Projeden dediğimiz, maketten dediğimiz satış yöntemleriyle satar. Nasıl olur? Şurada benim yerim var derim. Çıkarım lansmanına, tanıtımına. Siz gelir arsa alırsınız. iki bin yirmi bir yılından itibaren kat karşılığı inşaat sözleşmeleri ve maketten satışın aşağı yukarı sekiz on bin civarı, bakın hiç abartısız, e, anlaşması var. Eski haklara göre yapılmış. dört yüz elli beş yüz liradan satılmış daireler var. Dairenin maliyeti bir milyon lira şu anda arsa paysız. E, müteahhit daireyi neye satmış? dört yüz beş yüz bin liraya. Bu farkı kimden alacak? Alamayacak ya da alacak, hak kaybı var. Burada bu çe-, bu, e, çatışmanın, çekişmenin de yansıması. E, ben ne diyeceğim? Plan notları olmadı, belediye imar vermedi. Bunun yüzünden böyle oldu. O kişiler yine nerede olacak? Belediyeye gidecek, oraya gidecek, buraya gidecek. Biz onun için bunlar yapılırken, e, bu hak kayıplarını göz önünde bulundurarak bunlar desteklenerek yapılmalı diye talep ediyoruz. Ve ne geldi bize? Bak, bu hakkımızı bizim siyasilerin araması lazım. E, alamadığımız ruhsatlar, sattığımız dairelerin, e, alamadığımız ruhsatları üzerinden yüzde sekiz K D V geldi arkadaşlar. Bu parayı kimden alacağız? Sattığımız kişiden alacağız. Bugün, e, yedi sekiz yüz bin lira, e, daireyi gösterdiğinizde, işte, e, fatura kestiğinizde yüzde bir yerine yüzde sekiz koyacağız. elli altı bin, altmış bin, yetmiş bin, belki yüz bin lira dairesine göre K D V'den gelen rakam var. Bizim suçumuz ne? E, imar olmadığı için biz bunu kaybettik. Yoksa imar söz konusu oldu, olsaydı şehrimizde ruhsatımızı yazacaktık. Çünkü iki bin yirmi iki, e, Nisan'la beraber devreye girdi bu. iki bin yirmi iki Nisan öncesinde olan ruhsatlardan bu, e, yüzde sekiz K D V alınmayacak. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yanlış yönlendirildiğini düşünüyoruz. Türkiye'de satılan konutların yüzde sekseni yüz elli metrekare ve altıdır.
Yani konut sektörünü rahatlatmak için yüzde on sekiz olan K D V'yi yüzde sekize indirdik gibi bir açıklama var. E, o zaten milyon dolarlara satılan daire. Nasıl özel tüketim vergisini e, otomotivde vesairede daha çok artırarak koyuyorsun, onlara da onu koy. Sen daha çok satılan, dar gelirlinin aldığı yüz elli metrekare ve altı konutlarda yüzde sekiz K D V getirerek sadece e, daire başına değerinden gösterildiğini düşünelim. bir milyon liradan koyulduğunu düşünelim. elli, yetmiş bin lira getirdin. yetmiş bin T L daha biz o daireyi pahalı satmak zorundayız şu anda. Bizim siyasilerimiz lütfen bu işlere baksınlar. Özetle söylüyorum, ben de e, siyasetin içerisinde bulunan birisi olarak artık bizim ajandamızda muhalefeti iktidarı yok. Lütfen bu problemler olsun. Sizlerle yaptığımız bu toplantıları onlar meslek örgütleriyle yapsınlar. Çağrımızdır onlara.
Aslında dayanamıyorum, soracağım ama ikisi de AK Partili olan biri Büyükşehir, diğeri Altınordu, faturasını niye Ordulular çekiyor? Niye müteahhitler, niye sıvacılar, niye inşaat sektöründeki işçi kardeşlerimiz? Ben bunu da anlayabilmiş değilim. Kusura bakmayın.
Valla or-, orduyu, orduyu, bunun partisi yok.
Hepiniz AK Parti'de siyaset yapıyorsunuz. Eleştireceğim şimdi size.
Orduyu seviyorlarsa başkanları rahat bıraksınlar biraz. Başkanların iyi niyetlerini biliyoruz. E, lütfen şehrimiz için, geleceğimiz için başkanlarımıza doğru bilgileri verelim. Ve dediğim gibi bakın, e, sakın kimse yanlış anlamasın. Kimse bunu e, bir tehdit anlamasın. Bu şehirde kimler kimler bu şehri yönetti, bugün yoklar. Ordu bizim diyorum. Hatta o yönetenler bugün burada yaşıyorlar. O bıraktıkları eserin içerisinde yaşıyorlar. Onun için istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Lütfen bu taleplerimizi dikkate alsınlar. Şehrimiz için en güzel neyse hep birlikte onu yapalım. Bizim düşüncemiz bugün dernek, sektör, kendi yaptığımız işle alakalı bir yapıyla ilgili buradayız. Ama o tür yapıların eğer yapılaşması olacaksa biz Ordu'nun müteahhitleri yapmak isteriz, onu söyleyeyim. Biz işin e, görüntü kısmında değiliz. Yani o uygundur değildirinden ziyade, bak arkanızda çevreci arkadaşlarımız da geldi. Orada varız. İşte onu da ifade edeyim. Bugün e, Ulubey e, ilçemizde şehrin tamamını ilgilendiren e, siyanürle altın arama e, konusu söz konusu. Bu ayın yirmi dördünde herhalde e, ihale var. Ona karşı çıkmak için uğraşıyoruz. Bugün hepimizin su içtiği Melet Havzası ciddi manada risk altındadır. E, bugün toprağın altından toprağın üstündekilerin daha değerli olduğunu anlatıyoruz. E, burada kırk bir pare köyden artık kırk bir pare mahalle oldu. E, buranın yarısından fazlası etkilenecek. Buraya dur demek lazım. Çevreyle ilgili sorduğumuzda biz burada varız. Müteahhitler olarak dedim ya, betonla işimiz yok ama burayla var işte. Bu şehrin marka değerine zarar verilirse, öğrenci gelmezse bu şehre, bu şehre turizm gelmezse bizim geleceğimiz olmaz. O manada biz e, zehirle e, altın aranmasına karşıyız. Kapalı devre dediğimiz, kapalı devre dediğimiz sistemde yeraltı zenginliklerimizin dışarı çıkarılmasına da karşı değiliz. Bugün bu madenlerden E, çıkarılmasıyla devletimizin kasasına giren çok bir artı da yok. Bizim o bölgedeki biten tarım, göç eden insanların ekonomiye yükü devletimizin o altından kazanacağından çok daha fazla. Şimdi sorduğunuz konularla ilgili biz söyledik aslında, biraz yuvarlak geçiş sağladık. Ordu'nun marka değerinin e, oluşması için biz e, zaten çaba harcıyoruz. Eğer bu yapılar Ordu'nun markasına zarar verecekse orada, imara uygun değilse bütün vatandaşlar gibi bizim de bir fikrimiz var ama bugün bizim burada olmamızın sebebi biz o tarafı değiliz o işin. Biz müteahhitlerin yaşadığı sorunları anlatmak adına buradayız.